Selamünaleyküm canlarım, ciğerlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Simülasyon oyunu oynuyoruz. Yeni çıktı, daha dün çıktı dün. Ee, siz tabi bunu cumartesi günü izleyeceksiniz. Oyun Perşembe günü çıktı. Biz cuma günü çekimini yapıyoruz. Ne çıktı, ne çıktı?
Enerji.
Oy benim canım, hoş geldin kardeşim. Ee, House Flipper iki çıktı biliyorsunuz, simülasyon oyunu. Çok beğenilmişti biri. İkincisinde de oynayacağız. Hadi bakalım, hiç durmadan, hiç vakit kaybetmeden. Siz bu güzel kanala takip, abone, beğeni atarken biz de bir yandan size ekranımızı paylaşıyoruz. Let's go, başlayalım. Ha, sabah saat altı, alarm çalıyor. Uf. Günaydın.
Bu arada günaydın ve hayırlı günler yerine ve selamün aleyna ve ala ibadillahi salihin demek daha hayırlıymış.
Biz Güno'dan devam.
Ha, burası bizim kaldığımız triplex ev. Tom arıyor.
Hello there! Look who's decided to message me after all these years. So, you're interested in house flipping and you came back to good old Pentecost to find a job like
Aha, kapıyı söktüm yerinden.
Başkan geliyor kaldırın diyorlar. Başkan geliyor kaldır. En sonunda isyan ettim. Başkanın anasını sikem dedim. Ne yapayım başkanım?
that.
İptal. Ne diyor? Bu tarz bir iş bulmak için güzel geri döndüm. Ayrıca biraz evimi özledim. Dürüst olmak gerekirse başka bir iş de olur. Şey söyleme. Çağrıyı sonlandır.
Oh, so the renovation you asked about wasn't just an example. You actually wanted to work on the Driftwood house?
Şu evi bir keşfedeydik ya.
Well then, I'm afraid I don't have good news for you.
Oy.
The town council put turning it into a community center on hold.
Oğlum buralar hep toparlanması lazım. Ne oldu? Kent konseyi toplantı merkezini dönüştürmeye askıya kaldı. Askıya aldı. Ne zamana kadar?
Nobody knows at this point. It all started with some financing issues. But then, things got more complicated.
Çok hızlı koşuyor ya.
After the first crew left the renovation half finished, someone named it the ugliest house on this side of the coast.
Dur. Bir tek odamız düzgün.
It quickly became a new tourist attraction. You know, great for a funny social media post. Of course, the locals aren't thrilled about the whole situation. They would rather have a proper community center. Yet the town council have decided to keep it as it is for now.
Şömine.
Ne demiş? Yeni kentte konsey şimdilik buranın olduğunu gibi korumasına karar verdi diyor. Şu an sanırım bu yolun sonu. O zaman bana başka bir iş gerekir.
But don't worry, I got you another job instead. It's not as prestigious, but everyone starts somewhere, right?
Aha, bahçemiz var.
Check your email for the details. And don't be a stranger again.
Tamam bebeğim, e-posta kutuma bakacağım. Görüşürüz, kendine iyi bak. Tamam. Kanka biz evi yapalım önce. Evi bir temizlese miydik ya? Tamam, buralardan bir şeyler alacağız. Benim bu evle çok işim var. Aynen kanka. Durmuyor. Burada ne varmış? Garajımız var. Çöp. Takım çantamız. Takım çantamızda ne var? Çekiç. Falçata. Bu neymiş lan? Bir de bu şey şey. Zımbırtı. Telefon. Kapat. Ha bir süpürgemiz falan yok mu? Bu evi bir süpüreydik önce. Basılı tut. Saksıya yerleştir. <laughs> Ondan avradı. Kanka bu saksıyı falan alamıyoruz, tamam mı? Hadi çıkalım dışarı. Şimdi tap. Mimar, yapı, aksesuar, kapılar. Selam, beğendiniz mi oyunu? Kanka şu an bu, yani güzel. Şu anlık güzel gidiyor. D kaplama, tesisat, kapılar, merdivenler, şeyler, taş, çarçurt, e-posta. Şurada bir mesajım var. Tamam, işe başla diyelim.
Müzik sesi hoşuma gitmedi ya, dur. Bir dakika. Müziği kısalım ya. Müzik çalmasın ya. Ha şöyle kuşlar, güvercinler, çimen sesi. Ha, aldık. Kanka. Bir dakika. Bunu, bunu bir at. Bir kaldır. Evden dışarı çıkamıyorum arkadaş. Şöyle kendimize doğru çevirelim. Kendimiz atacağız çünkü. Tamam. Bunları nasıl süpüreceğim? Süpürgem var mı? Süpürgem yok. Şöyle koyayım şimdilik dursun. Kanka süpürgem yok. Bunlar leş içinde ya. Allah aşkına ne yapmış bu eve? Yabani hayvan mı girmiş? Çöp var mı? Bu ne? Düz. Dekor. Katil köpek balığı. Avradım. Televizyon, televizyon. Turna balığı. Aha buraya koyalım. Muhtemelen zaten yeri burası bir yerdeymiş. Kanka evde çöp, çar çöp bir şey var mı ya? Biz çöp toplamaya geldik. Bu evi düzenleyeceğiz mi biz komple? Nasıl olacak şimdi bu iş? Buralar hep çöp. Süpürge müpürge yok mu? Kanka bize süpürge lazım. Bu ne? Elime bir şey aldım. Çöp mü? He. Tamam okey. Ananı avradını dur. Buraya at. Aa doldu. Dur şimdi.
Bunlar çöp değil. Bunlar çöp. Abi bunlar pis ya. Yani leş gibi olmuş ya. Pis. Bunlar ne takımı? Al kardeşim dur. Buralarda ne var? Buralarda bir şey yok. Burada bunlar temizlik yapılacak buralarda. Bunları alalım. Lan dur. Allah ne verdiyse alıyorum kanka. Burada var mı şey? Yok. Masaüstü. Burada var çöp. Şurada var çöp. Burada çöpe dair bir şey yok. Bahçede var mı? Koşuyorum şu an. Bahçeyi turluyorum. Buralarda yok. Ünlem işareti olan yerlerde kanka çöp var. Tamam mı? Buralarda çöp var mı? Komple gezdik diye düşünüyorum. Evin ikinci katı ikinci katı yok değil mi? Burası nereye çıkıyor? Bahçeye çıkıyor. Okey. Tamam. Tamam. Şimdi. Aa, çöp çıktı piyasaya. Aa, bir dakika. Bile de yok mu? Bu neymiş? Ha, ürünleri satıyoruz mu? Ne yapıyoruz? Dur lan. Para kazanıyoruz burada. Adamın evini soyduk amına. Satılacak şeyler. Süpürge falan var burada. Buralarda da şeyler var. Tamam. Buraları biraz temizleyelim.
Her yere soktuk elimizi. Oh mis. Pencereler diyor. Parkeler diyor. Ha, parkeler çok zor çıkıyor ya. Dur bir dakika. Dur lan. Heh. Şimdi arkadaşlar biz bu, bu evi temizleyerek para kazanıyoruz. Erkeğiz, temizlikçiyiz. Karakterimiz erkek.
Foşur foşur her yeri bir güzel yıkadım.
Buraya koyalım. Boş kalmasın bu. Pencere dışarıda. Pencereler dışarıdan temizlenecek. Tamam. Şuraları da yapalım. Bu çöp muhtemelen kanka. Hatta sat gitsin. Hah. Uğraştım. Yok lan bu şeymiş. Dur şöyle. Bunu da alalım. Bunu da böyle koyalım. Şimdi şuraları da temizleyelim.
Nerede leke kaldı ya? Bir tane leke var. Burada leke var mı? Duvarlarda falan. Yok. Bu odada var mı? Bu odada ne var? Neyi satacağız kanka? Üç tane bir şey varmış bu odada satılacak. Bir, bir kapat, kapıda leke var bu arada, onu gördüm. Diğeri de bu galiba. Evet. Tamam. <clears throat> Tamam, şimdi burada bir şey var mı? Burada da var bir şey. Ne varmış?
Ben aslında yok.
Ha, pis bir yer varmış şurası. Tamam, pencere diyor. Kanka insan buna bir ses efekti koyar ya. Evet, burada ne varmış? Temizlik. Neresi? Kapı mı? Kapıyı ört bakayım. Yok. Bunları ört. Dur şimdi. Tamam, tamam. yedi tane leke var diyor. Allah aşkına nerede? Televizyonun gördüm. Televizyonun arkasında. Beni kandıramazsın. Evet. Cihaz.
Ne satıyoruz? Televizyon? Yok. Sat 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 sat. Ne varmış? Bir tane daha satılacak bir şey var burada. Saat değil. Değil. Alik. Televizyon değil. O değil. Bu değil. Hangisi? Lambader mi? Lambader değil. Şöyle yapacağım. Bu mu lan? Satılacak bir şey diyor. Şuraya şunu bir koyayım. Ver baba cihazı. Bu değil. Evet, bunun altında bir şey var mı? Ha, televizyon kumandası. Dur bakayım. Tamam dur. Mu- Muhtemelen şu, şu şeyler satılacak ha. Tablolar var bak orada. Bak şu. Burada var mı satılacak? Yok. Bu ne? Hı. Tamam. Bir şey var ya. Satılacak bir şey var. Dur bir dakika bakayım. Baktım. Burada satılacak bir tane parça var. Burada diyor yani. Burada ne var? Bu çerçeve değil. Bu çerçeve değil. Bu çerçeve değil. Bu değil. Burada mı satılacak? Burada ne varmış? Temizlik. Cam mı? Değil. Ben kirli bir yer göremiyorum ya. Tamam. Tamam, bence bu işi de burada bitirelim.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Kabul.
Ha, yeni bir işe mi geldik? Peki. Burası bizim evimiz lan. Çöp var mı çöp? Kendi evimizi temizlememiz lazım bu. Nerede ne var bilmiyorum. Dur şimdi. Var mı yerlerde bir şey yok. Birazdan ev tepemize düşecek. Tamam, kaldım burada bir şey. Tamam. Allah verdim beni bile söktüm. Şimdi ilk baş bir temizlik yapacağız. Ananı ağaç yok oldu. Sök. Tamam. Hemen seriden aşağı indim. Sat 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 sat. Buraya bar kuracağız, bar. Öyle bir şey değil. Evin anahtarı falan. Telefon.
Şimdi bak bizim şu kendi evimizin işi bitsin böyle. Temizlik memizlik cart curt. Gidelim başka bir ev varsa oraya gidelim, tamam mı? Orada da biraz para toplayalım, para kıralım. Eğer iş varsa, iş yoksa yapacak bir şey yok. Elimizdeki parayla evi adam edeceğiz. Miktarımız güzel ama ev çok büyük. Bu para bize yetmeyebilir. Ya şey yapacağız. Salonu balkona katacağız. <laughs> Kirişi satabiliyor muyum? Yok. Bunları temizlemiş miyim? Tamam şimdi bu evi sat. <laughs> Sat. Şimdi usta. Ya başla. Gidelim bak. İş varmış, tamam mı? Gidelim. Biraz daha para toparlayalım.